Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle inanç ünitesini, Allah inancını ve imanın şartlarını ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Bu ünitemizi 9, 10, 11. sınıflar ve TYT grubu arkadaşlarım rahatlıkla dinleyebilirler. Başlayalım. Yüce Allah evrendeki tüm varlıkların yaratıcısıdır. Andolsun biz insanı en güzel biçimde yarattık ayetiyle de Allah Teala insanları diğer varlıklardan ayrıcalıklı bir biçimde yarattığını bizlere bildirmiştir. İmanın çeşitli biçimleri vardır arkadaşlar. Bunlardan bazıları tek tanrıcılık, çok tanrıcılık, tanrı tanımazlık. Tek tanrıcılık dediğimizde aklımıza monoteizm gelsin. Bu nedir? Yaratıcının bir olduğu, eşi ve benzerinin bulunmadığı inancına dayanır. Çok tanrıcılık nedir? Bu da politeizmdir. Birden çok tanrının varlığına inanan, tanrısal gerçekliğin bir değil de çok olduğu inancına dayanan anlayıştır. Tanrı tanımazlık ise ateizmdir arkadaşlar. Tanrı'nın varlığını reddeden, Tanrı yokmuş gibi davranan inanca denir. Dolayısıyla bu ateizm inancına sahip olan anlayış, Allah inancının getirdiği her esası reddeder. Yani tam tersidir. Allah her şeyi yaratan, yaşatan ve gözetendir. İnsanın Allah ile bazı iletişim yolları vardır. Bunlar nelerdir? 4 tanedir. Dua, tövbe, ibadet ve Kur'an okumaktır. Dua 2018 TYT'de çıkmış bir sorunun cevabıdır. Aracısız iletişim olarak sorulmuştu. Cevabı dua olacaktı. Bakalım neymiş? Dua Allah'tan herhangi bir durumda talepte bulunması, istemesi, dilemesi, arz etmesidir. Tövbe nedir? Suçluluk duygusuyla insanın yaratıcısına sığınmasıdır. İbadet nedir? Allah'a karşı bir şükür duygusu içerisinde bulunmasıdır. Kur'an okuma yine önemli ibadetlerden bir tanesi de Kur'an okumadır. Peygamber Efendimiz örneklik ederek bunu hayatında uygulamıştır. Gelelim Allah'a iman. Şimdi temel inanç esasları dediğimizde aklımıza imanın şartları gelsin. İmanın şartları nelerdi? Daha önce işlemiştik. Allah'a iman, meleklere iman, peygamberlere iman, kitaplara iman, ahiret gününe iman, kaza ve kadere iman. Bunları tek tek biraz ele alalım. Allah'a iman dediğimizde ise aklımıza Allah'ın sıfatları gelsin. Allah'ın sıfatlarını ikiye ayırıyoruz. Zati sıfatlar ve subuti sıfatlar. Zati sıfatlar arkadaşlar Allah'a ait. Sadece Allah'ta görünen özelliklerdir. Zati Allah'ın zatına diye oradan aklınıza gelebilir. Subuti sıfatlar ise Allah'ta sınırsız ama insanlarda sınırlı olarak görülen özelliklerdir. Şimdi zati sıfatlara bakalım. Nelerdir? Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetün lil havadis ve kıyam bi nefsihtir.
Bunların tanımlarına bakalım çünkü ÖSYM tanımlarını, kavramlarını soruyor. Genelde şıklarda da bolca bulunuyor. Vücut Allah'ın var olmasıdır. Kıdem Allah'ın varlığının başlangıcının olmaması, yani ezeli olmasıdır. Beka Allah'ın varlığının sonunun olmamasıdır. Yani ebedi olmasıdır. Vahdaniyet, bu da bolca çıkan yine kavramlardandır. Allah'ın bir olması demektir. Vahdaniyet Allah'ın bir olması. Muhalefetün lil havadis Allah'ın sonradan yaratılmışlara benzememesidir. Kıyam bir nefsi, bu da Allah'ın var olması için hiçbir şeye ihtiyaç duymamasıdır. Ne yaptık? Zat-ı sıfatlarını işledik. Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetün lil havadis ve kıyam bir nefsi. Gelelim subut sıfatlarına. Ne dedik subut sıfatlarında? Allah da sınırsız ama insanlarda da sınırlı olarak görülebilen özelliklerdendir. Nelerdir? Hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam ve tekvin. Hayatın anlamına bakalım. Hayat ne demek? Allah'ın diri ve canlı olması. İlim, Allah'ın her şeyi bilmesi. Semi, Allah'ın her şeyi işitmesi. Basar, Allah'ın her şeyi görmesi. İrade, Allah'ın her şeyi dilemesi, dilediği her şeyin de dilediği gibi gerçekleşmesidir. Kudret, sınırsız güç sahibi, yani Allah'ın her şeye gücünün yetmesidir. Kelam, Allah'ın her şeyi konuşması, bunu örnek olarak indirdiği kitapları göz önünde bulundurabiliriz. Tekvin ne demektir? Yaratmak demektir. Tekvini de ÖSYM çok kullanmaktadır. Allah'ın her şeyi yoktan var etmesidir. Ne yaptık? Allah'a imanda Allah'ın sıfatlarını işledik. Gelelim meleklere imana. Arkadaşlar melekler deyince aklımıza ne geliyor? Nurdan yaratılmış varlıklardır. Gözle görülmesi mümkün olmayan varlıklardır. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen melekler var ve bunların bazı görevleri var. Nelerdir? Ben burayı cami olarak adlandırmıştım. Yani kafamda kodlandırmıştım. Siz de o şekilde düşünebilirsiniz. Cebrail, Azrail, Mikail ve İsrafil. Bunların görevleri nelerdir? Bakalım. Cebrail peygamberi vahiy meleğidir. Ne yapar? Allah'tan aldığı vahiyi peygamberlere ulaştırmakla görevlidir. Azrail ölüm meleğidir. Allah'ın izniyle eceli gelenlerin, yani ecel zamanı gelenlerin canını almakla görevli peygamberdir. Mikail ne yapar? Doğa olaylarını düzenlemek ve yürütmekle görevli peygamberdir. İsrafil de Allah'ın emriyle sur denilen aleti üfleyerek kıyametin kopacağı zamanı bildirmekle görevlidir. Ne yapar İsrafil peygamber? İlk üflediğinde sura kıyametin kopacağını duyurur. Tekrar ikinci kez üflediğinde ise kıyamet koptuktan sonra tekrar ikinci kez üflediğinde ise tekrardan dirilmenin gerçekleşeceğini bildirir. Bunların dışında yine melekler vardır. Nedir? Hafaza melekleri, bunlar koruyucu meleklerdir. Kiramen katibin, bunlar da sevaplarımız ve günahlarımızı yazan yazıcı meleklerimizdir. Münker ve Nekir, bunlar da sorgu meleklerimizdir. Kabirde insanları sorgulayacak olan sorgu melekleridir. Arkadaşlar ne yaptık? Allah'a imanı, meleklere imanı anlattık. Gelelim kitaplara imana. Allah'ın buyruklarını içeren bu kitaplara ilahi kitap denir. Allah tarafından gönderilen kitapların bir kısmı tamamıyla ortadan kaybolmuş, günümüze bu kitaplardan hiçbir şey ulaşmamıştır. Bir kısmı ise insanların müdahaleleri sonucunda değişikliğe uğramıştır. Günümüze bozulmadan gelebilen tek ilahi kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Diğer kitaplara da bakalım. Nelerdir? Tevrat var, Zebur var, İncil var, Kur'an-ı Kerim var. Tevrat Hazreti Musa peygambere, Zebur Hazreti Davut peygambere, İncil Hazreti İsa peygambere, Kur'an-ı Kerim ise Allah'ın son peygamberi Hazreti Muhammed'e ve onun aracılığıyla tüm insanlığa gönderilmiş ilahi kitaptır. Kur'an-ı Kerim'in dili Arapçadır arkadaşlar. Ramazan ayında indirilmeye başlanmıştır. 114 sure yaklaşık 6666 ayetten oluşmaktadır. Ne yaptık kitapları imanda? 4 kitaptan bahsettik. Tevrat var, Zebur var, İncil var, Kur'an-ı Kerim var. Kur'an-ı Kerim son indirilen kitabımızdır. Dili Arapçadır. Ramazan ayında indirilmeye başlanmıştır. 114 sure yaklaşık 6666 ayetten oluşmaktadır. Gelelim peygamberlere imana. Kur'an-ı Kerim'de peygamber sözcüğü yerine Nebi ve Resul kelimeleri kullanılmaktadır. Bu Nebi ve Resul kelimeleri birbirinden biraz farklıdır. Nebi Allah'tan vahiy almış ancak kendisine ayrıca ilahi bir kitap gönderilmemiştir. Kendisinden önce gelen peygamberlerin kitaplarını açıklamıştır nebiler. Resul ise Allah tarafından kendilerine bir kitap gönderilen peygamberlerdir. Kur'an-ı Kerim'de yine geçen bazı peygamberlerin nitelikleri vardır. Bunların anlamlarına bakalım. ÖSYM bu kavramları sıklıkla sormaktadır. Nelerdir? Fetanet, ismet, sıdık, emanet ve tebliğ. Anlamlarına bakalım. Fetanet, akıllı ve zeki olmak. İsmet, günah işlemekten kaçınmak. Sıdık, doğruluk, doğru olmak. Emanet, güvenilir olmak. Tebliğ ise Allah'tan aldıkları mesajları topluma iletmektir. Hani tebliğ etmek derler ya, tebliğ Allah'tan aldıkları mesajları topluma iletmektir. Gelelim ahiret gününe iman. Ahiret gününde ahiret kelimesi nedir? Kur'an-ı Kerim'de yeniden diriliş, kıyamet, hesap, kavuşma gibi anlamlara gelir.
Bu anlamlarla ifade edilir ahiret kelimesi. Güzel bir sözümüz var. Her canlının bir sonu olduğu gibi içinde yaşadığımız evrenin de bir sonu olacaktır. Sura ikinci kez üflenmesiyle dünyada yaşamış tüm canlılar tekrar diriltilecektir. Sura üfleyen melek neydi? İsrafil meleğiydi. İnsan mahşer adı verilen yerde yaptıklarından hesaba çekilecektir. Hesaba çekilmek üzere toplanılan yerin adına ne diyormuşuz? Mahşer. Gelelim kaza ve kadere iman. Burada kaderle ilgili bazı kavramlar var. Yine ÖSYM'de sorduğu kavramlardır. Bunların anlamlarına dikkat edelim. Kader ne demektir? Allah'ın olacak olan her şeyi önceden bilmesidir. Kaza nedir? Kaderde olacak olanın zamanı geldiğinde bunların gerçekleşmesidir. Külli irade Allah'ın iradesidir. Yani Allah'ın sınırsız iradesidir. Cüz-i irade Allah'ın insanlara verdiği sınırlı iradedir. Bu insana verilen, Allah'ın insana verdiği sınırlı iradedir. Şer Allah'ın hoşnut olmadığı kötü ve yanlış şeylerdir. Ne yapıyoruz? Şer olan şeylerden uzak duruyoruz. Hayır nedir? Allah'ın razı olduğu doğru ve iyi şeylerdir. Rızık nedir? Allah'ın canlılar için yarattığı her şeydir. Ecel Allah'ın takdir ettiği, bu ömrün bitti, hayatın sona erdiği ana ecel diyoruz. Tevekkül nedir? Yine bu da çok sıklıkla karşımıza geçen bir kavramdır. Tevekkül, insanın elinden geleni yapıp çalışıp çabaladıktan sonra sonucunu Allah'a bırakması, yani Allah'a güvenip Allah'a dayanmasına biz tevekkül diyoruz. Ömür nedir? İnsanın ve diğer canlıların doğumundan ölümüne kadar geçen zamanı da ömür diyoruz. Arkadaşlar ne yaptık? İmanın şartlarını ayrıntılı bir şekilde ele aldık. Şimdi çıkmış bir sorumuz var. Birlikte bakalım. Ne diyor? Bu ayetlerde Allah'ın sıfatlarından hangisine değinilmemiştir? Birlikte okuyarak, eleyerek gidelim. O gaybı da görünen alemi de bilendir. Bilendir. Bilmek sıfatı neydi? İlim. O zaman B şıkkını eledik. O Rahmandır. O kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'tır. Kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'tır. Yani Allah'ın varlığından bahsediyor. Vahdaniyet. O mülkün gerçek sahibi, kutsal, her türlü eksikliklerden uzak, barış ve esenliğin kaynağı, güven veren, gözetip koruyan, mutlak güç sahibi. Mutlak güç sahibi, sınırsız güç sahibi olmasının anlamı neydi? Kudret. Kudreti de eledik arkadaşlar. Mutlak güç sahibi, düzeltip, ıslah eden ve dilediğini yaptıran ve büyüklükteki eşsiz olan Allah'tır.
O yaratan ve yoktan var eden, şekil veren Allah'tır. O yaratan ve yoktan var eden neydi? Yaratmak sıfatı tekvin. O zaman tekvini de eliyoruz. Şekil veren Allah'tır. Güzel isimler O'nundur. Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nu tesbih eder. O mutlak güç sahibidir. Yine kudret, güç sahibi, hüküm ve hikmet sahibidir. Bu Haşr suresidir arkadaşlar. 2019 TYT çıkmış bir sorudur. Cevabımız beka olacak. Peki beka ne demekti? Allah'ın sonunun olmaması. Yani nedir? Ebedi olması. Cevabımız beka olacaktı. Şurada bir sorumuz daha var. Onunla birlikte bakalım. Bu ayette vurgulanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı, yer ve gök onların nizamı yani düzeni kesinlikle bozulup gitmişti. Demek ki arşın sahibi olan Allah onların yakıştırdıkları sıfatlardan uzaktır. Bu da Enbiya suresinin 22. ayeti arkadaşlar. Bakalım şurada bir nokta var. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı diyor. Yani ne demek istiyor? Allah'tan başka tanrıların olmaması, Allah'ın bir olması. Bu da tevhid kavramının karşılığıdır. Cevabımız tevhid. Şunlara da bakalım. İhlas ne demek? Samimiyet. Allah için samimiyet demek. Ahlak zaten bildiğiniz ahlak. Fıtrat nedir? Fıtrat yaratılıştır arkadaşlar. Yaratılış. Tevekkül nedir? Biraz önce söylemiştim. Tevekkül bir iş için çalışıp çabaladıktan sonra, elinden geleni yaptıktan sonra sonucunu Allah'a bırakmaya tevekkül denir. İnanç ünitesini tamamen işledik. İmanın şartlarını ayrıntılı bir şekilde ele aldık. Bu kadar da inanç ünitesi. Hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.